Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün çok sevineceğinizi düşündüğüm e, iki modu hem sizlere tanıtmak amaçlı hem göstermek amaçlı hem de şöyle gerçek yolculuk tadında bir otobüs yolculuğu yaşatmak adına bu videoyu çekiyorum. Şu anda kullanmış olduğumuz araç Mercedes Tourismo, efsane bir mod arkadaşlar. Sesleriyle, fiziğiyle, yani görüntüsüyle gerçekten çok hoşuma giden bir otobüs. Ee, şu anda Edirne Otogar'dayız arkadaşlar. İstanbul Esenler Otogar'a gideceğiz. Çift katlı harika on numara muazzam yapılmış Esenler Otogar'a gideceğiz abi. Ee, bu yayın daha fazla böyle biraz daha sakin, sessiz kalarak sizi yolla baş başa bırakmayı planlıyorum. Umarım başarabilirim bunu. Şöyle hemen sizleri bekletmeden artık oyunumuza geçelim. Abi hazır, yolculuğumuz hazır. Şu bagajı bir kapatalım. Ee, şöyle bir otobüsün etrafından sizlere tur atlayayım. Artık yolcular yerini aldı otobüste. Gördüğünüz gibi İstanbul Edirne. Ya o Edirne İstanbul olacaktı ama yanlış yazmış muavin. Pus senin muavin gibi, bir saniye. Şöyle kapıyı da kapatalım abi. Hadi bakayım. Artık yolculuğumuz için hazırız arkadaşlar. Şöyle bir ışıklarımızı yakalım. El freni indirelim. Hadi bakayım, yolumuz açık olsun.
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz. Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır. İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
Beyefendi ayıp olmuyor mu biraz? Neden yol... Bir saniye durur musunuz hanımefendi? Bir yola çıkmayı düşünüyoruz da biz Kamil Koç olarak. Lütfen bakın burada. Yani neyse, bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Bugün sakin olacağız. Hafif yağmurlu bir hava var. Edirne'den çıkıyoruz. Yerler kaygan. Ee, fazla gaza yüklenmeyeceğiz abi. İdeal bir hızda. E, kurallara uyarak, belirlenen kurallar çerçevesinde İstanbul Esenler Otogar'a yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Ee, şu anda yaklaşık saatimiz bir buçukları gö- bir buçuğu gösteriyor. Ee, tahminimiz e, yaklaşık iki buçuk saat içerisinde İstanbul'da olmayı planlıyoruz. Esenler Otogar'da olmayı planlıyoruz. Yolculuğumuz boyunca bir kez ikramımız, e, bir kez de e, molamız olacak. İhtiyaç molamız. E, herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Hadi bakalım, yolumuz açık, kazamız mübarek olsun. Şuradan İstanbul tabelasından içeriye bir dalalım abi. Kapıkule Hamzabeyli Bulgaristan devam ediyor buradan. Şöyle biz de koltuğumuzu biraz yatıralım. Heh. Tamam, artık kendimizi tam bir otobüs kaptanı olarak hissedebiliriz abi. Yolumuz açık olsun. Arkadaşlar birazcık hızlı olabilir misiniz? Bakın burada. Ya Corolla'cığım şuradan geçer misin rica etsem? Geç önündeki H G S'den. Bizi sıkıştırmaz değil mi? Tamam. Vallahi koca otobüsle bile arkadaşlar küçücük taksilere dikkat etmeye çalışıyoruz. Neyse. Bunlar kantara giriyorlar yan tarafta. Bak abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Alo. Alo ne yapıyorsun Corolla'cığım? Corolla'cığım ne yapıyorsun Corolla'cığım? Corolla'cığım ne yapıyorsun? Allah Allah arkadaşlar, neyse dakika bir gol bir, sakin olmayınız. Bugün can taşıyoruz. Bugün can taşıyoruz arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi biz Facebook'taki yayınlarımızda genelde yük taşındığım, e, taşıyan birisi olarak biliniyoruz. Bugün can taşıyoruz. Bugün sakin olmamız lazım. Bugün dikkatli olmamız lazım. Yollar kalabalık yine Edirne İstanbul yolunda. Yoğun bir trafikle karşılaştık ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Problem yok. Şöyle tabelaları zaten buradan dümdüz İstanbul'a kadar çıkacağız yani. Tekirdağ İstanbul devam ediyor şu anda. Tabelaları kontrol edelim derken yani yolu biliyorum. Sıkıntı yok. Navigasyon olmasa giderim arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Şöyle bir otobüsümüzü dıştan da bir göstereyim size. Şöyle tır sollarken hazır görüntüde. Hadi bakalım. İbreyi biraz fazla yükseltmişim arkadaşlar tırı sollamak için. Neyse o sağ şeridi almayalım ya. Orta şerit güzeldir. Biraz e, ibreyi fazla yükseltmişiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problem. No problem. Şöyle e, bir ikram servisi yapalım. Hazır Edirne'den yola çıkışımızı sağladık.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet sayın konuklarımız afiyet olsun. E, ikramlarımızda bugün maalesef sadece çay ve kek bulunmakta. E, firmamızı kâra geçirip göze girebilmek adına sadece çay ve kek ikramı yapıyoruz. E, mümkünse kendi yiyeceklerinizi ilerleyen yolculuklarda kendiniz getirmenizi rica olunur. Herkese afiyet olsun. Şöyle bir sağ şeride yanaşacağım ama sağımdan solluyormuş beyefendi. Buyurun, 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 buyurun.
Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun abi. Ee, bir dinlenme tesisi olacak dediğim gibi. Ee, başka bir ikramımız olmayacak. Fazla yüklenmeye gerek yok ikramlara. Sonuçta biz de yani firmayı düşünmek zorundayız arkadaşlar. Otobüsümüz efsane abi. Otobüsümüz gerçekten efsane. Mercedes Tourismo. Otobüsü emeği geçen herkesi videonun altında e, belirteceğim. Otobüsün indirme linkini yine videonun altında belirteceğim. Bilginiz olsun. Hatta e, eğer isterseniz bir otuz dokuz versiyon için Türkiye haritası ve birazdan görecek olduğunuz Esenler Otogar gerçekten çok iyi yapılmış. Yani yapanların eline emeğine sağlık. Bir saniye. E, Esenler Otogar modunu da Türkiye haritasıyla birlikte e, ilerleyen videolarda paylaşabilirim. Eğer e, beğenirseniz videoyu, otobüsü, e, otogar modumuzu yayın altına belirtebilirsiniz. Bu arada biz sağ tarafta bir dinlenme tesisine gireceğiz ama sollayamadık. Şöyle geçelim. Metro dinlenme tesislerindeyiz arkadaşlar. Maalesef bu yol üzerinde burayı kullanıyoruz.
Sayın konuklarımız, otuz dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası vereceğimiz dinlenme tesislerine girmek üzereyiz. Aracımızdan ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınıza almanızı ve süre bitiminde araçtaki yerlerinizde hazır bulunmanızı önemli rica ederiz.
otuz dakika değil arkadaşlar. Mümkünse hemen hızlı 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 tüm ihtiyaçlarımızı giderelim. Direkt olarak İstanbul'a doğru yola çıkalım. Biz de bir şöyle yanaşalım. Bir metro dinlenme tesislerindeyiz. Tamam. Kamil Koç'un burada ne işi var diye bakıyorlar şu anda. Bize karşıda oturan yolcular. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen seri seri arkadaşlar ihtiyaçlarımızı giderelim. Şöyle bir hadi bakayım seri seri gidecek olan bir gitsin. Ee, dediğim gibi abi, özellikle bu otobüsün yapımında Oyuncuyuz bir e, ekibine, Hakan Terzi'ye e, yeniden buradan bir teşekkürlerimizi iletelim. Gerçekten on numara e, bir otobüs çıkarmışlar. Hem canlı yayınlarda hem e, videolarda sık sık oynayabileceğimiz harika bir otobüs gerçekten. Ee, ayrıca arkadaşlar dediğim gibi e, bu tarz içeriklerin devamı için lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hani abi bunların daha çok devamı gelsin veya daha çok böyle sessiz tamamen yol ve otobüs içerikli e, videolar gelsin tarz yorumlarınız olursa bunları lütfen e, belirtmeyi unutmayın. Artık yavaş yavaş yeniden e, yolumuza koyulalım abi. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Bak bak, yandaki otobüsler bize selam kornası çalıyor arkadaşlar. Yandaki otobüsler bize selam kornası çalıyorlar. Hadi bakayım. Buradan İstanbul'a doğru artık yeniden yollara düşüyoruz. Yolumuz açık, kazamız mübarek olsun. Hala yağmurlu bir hava ama çok kapalı bir hava değil. Yani bulutlu, hafif yağmurlu, çok zorlamayan e, bir hava koşulu var bugün.
Yavaş. Otobüste kasisten geçmesi çok hoşuma gidiyor abi. Hiç hissetmiyorsun yani. Kasisten mi geçiyorsun? Düz yolda mı gidiyorsun? Hiç belli bile değil yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çıkışımızı gerçekleştirdik. Şuradan İstanbul tabelasına doğru bir geçişimizi yapalım. Arkada kaza mı oldu? Bir şeyler oldu ama aynadan ben tam anlayamadım onu. Sıkıntı yok. Şuradan Tekirdağ İpsala ayrılıyor. Ee, İstanbul devam ediyor. Biz İstanbul'a kadar devam. Esenler Otogar'a kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Yani Esenler Otogar'ın sadece girişi zaten rahat bir on on beş dakika sürüyor yani. Size öyle söyleyeyim. Tabii on on beş dakika sürmüyordur tabii ki ama gerçekten uzun. Yani o gerçek hayatta Esenler Otogar'a giriyormuşçasına hissediyorsunuz yani. Size öyle söyleyeyim. Ee, ama tabii hala geliştirilen otogar modları var Euro Truck Simulator iki için. Özellikle yine oyuncuyuz biz e, ekibinin geliştirmiş olduğu bir otogar modu olduğunu biliyorum. E, ilerleyen zamanlarda inşallah onu da çekmek e, nasip olur bizlere. Hadımköy İstanbul tabelasını artık gördük. Fazla da bir yolumuz kalmadı arkadaşlar. Mall of İstanbul'un oradan giriş yapacağız İstanbul'a. E, Mall of İstanbul'un oradan Atatürk Havalimanı istikameti. Oradan da otogarı oraya koymuşlar. Esenler Otogar'a doğru gireceğiz. Bilginiz olsun. Buradan Çatalca ayrılıyor. Otobüs gerçekten çok iyi ya. Çok hoşuma gidiyor yani. Şu anda kullanırken zevk alıyorum abi, öyle söyleyeyim. Şu beyefendi önümüze atlamasın diye oradan kendisi kibarca uyardım. Çok aşırı kibar bir şekilde kendisine bir uyarıda bulundum arkadaşlar. Çok kibar. Normalde biliyorsunuz bu kadar kibar uyarmam yani. Daha sert bir <laughs> yayınlarımızı izleyenler bilirler. Daha sert bir uyardıklarımız da oluyor yani. Bir de artık ben şu yolu gördü, görünce abi artık böyle İstanbul'a, o yoğun İstanbul trafiğine, Mall of İstanbul'a yaklaştığımızı anlıyorum. Şu köprüye girdiğim sırada bakın. Yani şu yol, şu sarı şeritler artık bana böyle ya şeyi andırıyor ya, İstanbul'a geldin dayı sen. Hani birazdan o yoğun trafikte, o Mall of İstanbul'un önündeki trafikte karşılaşacaksın. Hani resmen bu yol konuşsa bana bunları der bence yani. Arkadaşlar. Ya sizde böyle bir şey var mı bilmiyorum ama ben gerçek hayatta da mesela böyle bu istikamette İstanbul'a doğru gelirken burayı görünce anlıyorum ya. Diyorum tamam geldik diyorum yani. Allah yavaş. Birazcık viraja sert girdim, otobüs direkt yaylanmaya başladı abi. Yani otobüs kullandığımızda hissettiriyor bize. Bir tır olmadığını anlatıyor yani bize. Bakın buradan ayrı. Hadımköy Beylikdüzü Büyükçekmece ayrılıyor. Avcılar İstanbul devam ediyor. Tamam güzel. Güzel. Biz hala devam.
Yağmur şiddetini arttırdı. Yerler falan artık hissettiriyor yani arkadaşlar. Yağmur bayağı bir yoğunlaştı. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkürler efendim. Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü ayrılıyor buradan. Biz devam ediyoruz. Galiba Mall of İstanbul'u gördük arkadaşlar an itibariyle. Yan tarafta yine meşhur İstanbul E D S'leri. Sakin olalım. Yavaş gidelim abi. Yani gerçi YouTube'da gerçekleştirdiğimiz ilk otobüs seferimize ceza yemek istemiyorum. Şöyle yola çıkanları selektörümüzü yapalım. Sileceği de biraz hızlandıracağım. Artık camı kapatmaya başladı. Artık camı kapatmaya başladı abi yağmur. Bayağı bir yoğunlaştı artık buralara doğru geldikçe. Evet, an itibariyle Mall of İstanbul'un oradayız arkadaşlar. Artık buradan Esenler Otogar yoluna doğru düşeceğiz yavaş yavaş. Başımıza bir bela, aksilik gelmezse inşallah. Yavaş. Bu arkadaş neden duruyor acaba burada ya? İstanbul kıtaları buluşturan kent, görüyor musunuz abi? Tamam, artık buradan. Hop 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 hop. Hop dayı dayı. Vallahi vurdu arkadaşlar. Vurdu. Otobüse inceden üstünde haberimiz yokmuş gibi devam edelim. Birazcık hatalıyız. Ya ben de diyordum ki aman Allah'ım ne kadar da güzel bir video oluyor. Kaza yapmadık şu ana kadar. Çok ilginç. <laughs> Arkadaşlar yani ben bir şey olmasını bekliyordum. Ee, bir şey olmasını bekliyordum. Tabii ki de yani bir yayını da boş geçemeyiz biliyorsunuz.
Ama şurada kırmızı yanıyor. Biz keşke geçmeseydik buradan ha. Biz keşke geçmeseydik valla. Şöyle bir sıfır yanaşalım. Burası inşallah seri devam eder. Tamam. Abi yeşil yanıyor ya. Hadi biraz acele edin de bize geçelim ya. Ayıptır yani. Tamam. Artık arkadaşlar yavaş yavaş Esenler Otogar kısmına doğru yöneliyoruz. Şöyle şuradan bir aynen dönüş olması lazım. İstop ettim, çaktırmayın. <laughs> Arada olur böyle şeyler. Önümüzde yoğun trafik var abi. Hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Esenler Otogar'a yaklaştığınızda hissedebiliyorsunuz. Yoğun bir trafik oluştu önümüzde. İlerleyemiyoruz şu anda. Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, ilerleyemiyoruz. Buranın yola çıkmasını bekliyoruz. Çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar. Bir saniye. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne oldu böyle bir anda? Bir anda ne oldu? Aman Allah'ım. Hadi bakalım arkadaşlar. Otogara doğru yolumuzu almaya başladık. Burası artık bizim otogara dönüş virajımızdı. Bir İstanbul Esen e, on beş Temmuz e, Demokrasi Otogarı tabelası göreceğiz. Yavaş. Tamam, burası serbest. Burası da serbest. Bu arada arkadaşlar tamam yayın falan yapıyoruz ama böyle otobüs seferlerine ilk kez bir video çekiyorum. Yani dediğiniz gibi hani abi şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur, bak şunu yapmışsın kötü olmuş, bunu yapmışsın kötü olmuş tarzı yorumlarınızı lütfen belirtin arkadaşlar. Hani sonuçta eleştirene kızmıyoruz dediğim gibi. Yani fikirlerinizi belirtmenizi özellikle rica ediyorum sizlerden. Şöyle bir ee, artık otogar tabelasını görmek üzereyiz diye tahmin ediyorum. Oo, burada bir araba yanıyor abi. Burada bir araba yanıyor. Of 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 of. Geçmiş olsun. Yine gitmiş garibanın arabası. Garibanın arabası gitmiş. Burada polisler. Evet. Artık çift katlı otogarımız gözüktü. Yavaş. Aynen on beş Temmuz Demokrasi Otogarı'na an itibariyle geldik. Şöyle birazcık geniş almamız lazım burayı. Dönemeyebiliriz. Tamam.
Hadi bakalım. Meşhur İstanbul Esenler Otogar'a geldik arkadaşlar. Çift katlı harika otogarımız, şu girişteki hız e, göstergesine de hastayım abi. Gerçekten harika bir detay. İnce düşünülmüş detayların hastasıyız. Onu öyle. Onu öyle. Arkadaşlar otobüsü galiba bir yere çıkarttım az önce. Acemiliğimize verin. Sıkıntı yok. Bir de o kadar yoğun bir yağmur vardı ki gerçekten havada. Hadi bakalım. Şöyle bir Esenler Otogar'ı tam anlamıyla size bir gösterelim. Bir saniye şuradan da kurtarırsak. Tamam, üst kat buradan gidiyor abi. Servis sola gidiyor. Biz üst kata çıkacağız. Umarım Kamil Koç'un önü boştur. Orada başka bir otobüs varsa arkadaşlar siz yolcular olarak atlayıp yaka paça otobüsün kendisini oradan bir alın. Ee, bizim girmemiz lazım çünkü oraya. Bir şekilde halletmeye çalışacağız. Of of, altını vuruyorduk az daha bak. Az daha altını vuruyorduk. Buralar çok fena arkadaşlar. Oralar çok fena, az daha altını vuruyorduk. Tamam. Gayet güzel. Abi şurada yine mi bir şey yanıyor, bana mı öyle geliyor? Aman Allah, bugün ne kadar çok ateş gördük ya. Ne bu? Ha. Abilerimiz ısınıyor burada. Ay maşallah. Abilerimiz ısınıyor arkadaşlar. Esenler Otogar'ın alt katında. Hava da bir açtı ya. Buraya kadar yağmurla geldik. Üst kat nerede artık? Ulaşmak istiyorum oraya abi. Artık o üst kata ulaşmak istiyorum. O kadar büyük yapmışlar ki cidden. Sadece otogarın girişi arkadaşlar beş on dakika yani. Hoppala. Hadi bakayım. Buradan giriş ileriyi gösteriyor. Biz sağ taraftan doğru döneriz ama herhalde. Şu kırmızı bir yeşil olsun. Giriş direkt buradan duvarı gösteriyor arkadaşlar. Duvarın içinden geçemeyiz diye düşünüyorum o yüzden. Şöyle şuradan doğru biz bir ilerleyelim abi. Artık an itibariyle Esenler Otogar'dayız. Anam! Köpüş gidiyor köpüş. Bir saniye. Nerede bu Kamil Koç? Arkadaşlar Kamil Koç'u bulmamız gerekiyor şimdi burada. Bir saniye şöyle bir.
Ben Kamil Koç'u göremedim abi hala. Umarım buluruz. <laughs> Yolcularımızı sağlıklı bir şekilde ulaştırırız. Bir saniye hala arıyorum. Aha. Aha bir saniye. Tamam, peronları buldum. Peronları buldum. Şimdi Kamil Koç'u bulmam lazım abi. Yeni Aksaray, Ulusoy, Uludağ, Metro, Varan, Ali Osman Ulusoy, Asbafra, Efe Tur, ee, ne o? Truva, Çanakkale Truva, Esadaş, Beslan Tur. Aha Kamil Koç. Vallahi buldum. Memur Bey siz geçin. Ben şöyle bir yanaşacağım. Bir saniye. Memur Bey geçin lütfen. Geçin lütfen Memur Bey. Siz de bir geçin. Tamam. Şimdi şöyle bizim buraya yanaşmamız için birazcık çaba sarf etmemiz gerekebilir. Tamam. Biraz fazla sağlı yanaşmış olabilirim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hallederiz. Olur böyle şeyler. Tamam, yeterli ya. Bence gayet yeterli yani. Şöyle bir bagajlarımızı açalım. Kapımızı açalım abi. Aynen. Yolcularımızı inmek için hazır konuma getirelim. Ardından da bir şöyle bitiş müziği. Evet arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Mercedes Tourismo ile gerçekleştirmiş olduğumuz Edirne İstanbul yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen yorum atmayı e, ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.